Sistemik bankacılık krizleri, bankacılık sistemindeki bankaların öz sermayelerinin büyük bir bölümünün ya da tamamının silinmesiyle ortaya çıkan, nadir gelişen ancak çok yıkıcı olan olaylardır. Bu olayları daha iyi anlayabilmemiz için bankaların iş modellerini gözden geçirmekte fayda var. Bankalar ne yapıyordu? Bankalar mevduat sahiplerinin tasarruflarını toplayıp bu tasarrufları kullanabilecek öz sermaye olarak ya da yatırım olarak kullanabilecek kişilere ve firmalara borç veriyorlardı ve aradaki faiz farkından para kazanıyorlardı. Eğer verilen borcun bir bölümü ya da tamamı geri dönmezse bu bankaların öz sermayelerinden siliniyor ve bu öz sermayeler yok oluyor. Eğer sizin öz sermayenizin tamamı giderse, silinirse bankaların yükümlülükleri varlıklarından daha fazla oluyor ve varlıklarının tamamını satmalarına rağmen yükümlülüklerini karşılayamıyorlar. Yani ne oluyor? Bir banka batıyor. Eğer bu durum bütün bankacılık sistemi için geçerli olursa o ülkenin sistemik bir bankacılık krizi yaşadığından bahsedebiliriz. Bu sistemik bankacılık krizleri aslında çok sık rastlanan olaylar değil. Son elli yıllık süreçte yüz elliden fazla sistemik bankacılık krizi yüz ondan fazla ülkede gerçekleşmiş. Ancak bunların ancak dörtte biri kadar ülkede birden fazla sistemik bankacılık krizi gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu krizler aslında çok yıkıcı ama çok sık rastlanmayan olaylar. Sistemik bankacılık krizleriyle ilgili bir diğer kritik nokta da diğer finansal krizlerle beraber yaşanabilmesi. Bu diğer finansal krizlerden kastım döviz krizi, krizi ve devlet borç krizi olarak adlandırılabilir. Ve bankacılık krizleri bu krizlerle eş zamanlı öncesinde ya da sonrasında görülebilmekte. Bu dönemlerde beklediğiniz üzere aslında ekonomik aktivitede ciddi bir çöküş oluyor ve ülkeler resesyona giriyorlar. Yani üretim, ülkelerdeki üretim gayri safi milli hasıla da ciddi düşüşler gözlemlenebiliyor. Gelişmiş ülkelerde gözlemlediğimiz şey aslında bu resesyon dönemlerinden sonrasında yaşanan canlanmaların finansal krizle eş, finansal krizin eşlik ettiği resesyonlarla beraber gözlemlendiğinde çok daha yavaş bu canlanmaların gerçekleştiği. Ve buna sebep olarak görülen şey de finansal krizde olan canlanmalarda krediler artmıyor. Çok daha düz seyrediyor ve dolayısıyla da aslında canlanmaya yardımcı olamıyor şeklinde yorumlamak mümkün. Sistemik bankacılık krizleriyle ilgili bir diğer problem de bu krizleri aslında basit banka iflaslarından ayırt edebilmek. Biz bu videoda Uluslararası Para Fonu'nun bir makalesini kullanacağız. Ve aslında politika yapıcıların verdikleri tepkilerden, politika tepkilerinden bu krizleri belirleyeceğiz. Ana olarak altı tane politika e, uygulanıyor sistemik bankacılık krizlerine e, karşı.
Bu altı politika müdahalesinden birincisi bankaların yeniden yapılandırılması ve tekrardan sermayelendirme. İkincisi kapsamlı likidite desteği. Bu da çok sık rastlanılan bir politika. Onun dışında bankaların yükümlülüklerine devlet garantisi verilmesi ve bankaların devletleştirilmesi. Bu da pek çok ülkede sık, sıklıkla rastlanabilen bir durum. Bunun dışında devlet kurumları aslında finansal sektörlerden varlık alımı yapabiliyorlar. Ve son olarak e, mevduatların çekimine getirilen sınırlandırmalar ve hatta hatta bankaların tatil edilmesi de e, çok nadir de olsa bu bankacılık krizlerine verilen tepkiler arasında yer alıyor. Biz bu altı tepkiyi kullanarak e, ülkelerin yaşadıkları bankacılık krizlerini belirlemiş oluyoruz. Daha önce verdiğimiz rakamlar da aslında bu araştırmadan gelmekte. Bu altı politikadan en sık rastlananları banka yapılandırmaları, sermaye destekleri ve kapsamlı likidite desteği. Bunun dışında devletleştirme, devletin varlık alımları da oldukça sıkça rastlanabilen durumlar. Bu politika müdahalelerinden en az rastlananı mevduat sınırlandırmaları ve banka tatilleri. Bunlar sadece yüzde on üçünde bu krizlerin gözlemlenmiş. Mevduat kısıtlamaları genelde iki buçuk üç yıl boyunca gündemde kalmış. Banka tatilleri ise ortalamada sekiz gün oluyor. Bu sistemik bankacılık krizlerinin yüzde ellisi bir I M F programıyla, yani Uluslararası Para Fonu programıyla sonlandırılmış. Bu da verebileceğimiz istatistikler arasında gözüküyor. Özetle söylemek gerekirse devletlerin sağladığı mevduat sigortası adı verilen bir önlem sayesinde, ki bu mevduat sigortası neydi? Mudilerin mevduatlarının, bankadaki mevduatlarının bankaların batması durumunda dahi devlet tarafından garanti altına alınmasıydı. Bu mevduat sigortası sayesinde çoğu zaman banka panikleri gibi durumlar engellenebilmiş ve daha da önemlisi mevduat sahipleri neredeyse e, tamamen zararlardan e, korunabilmiş durumda. E, iki bin bir Türkiye krizine e, dönecek olursak, e, yine mevduat sahiplerinin ciddi zararlara uğramadığı, özellikle mevduat sigortası kapsamındaki bölümde herhangi bir zarar olmadığını e, görebiliyoruz. Ancak bunun dışında, yani banka kapatması, mevduat e, sınırlamaları dışındaki beş politika e, iki bin birdeki Türkiye'deki sistemik bankacılık krizinde e, uygulanmış. Aslında iki bin yedi iki bin dokuz arasındaki global finansal krize kadar e, sistemik bankacılık krizleri gelişmiş ülkelerde, kalkınmış ülkelerde neredeyse görülmüyordu. E, ancak global bankacılık kriziyle beraber aslında bu riskin, bankacılık krizi riskinin sadece kalkınmakta olan ülkeler için değil, e, yüksek gelirli ülkeler dahil bütün ülkeler için bir risk oluşturduğu ortaya çıktı.
Bu krizlere verilen tepkilere bakacak olursak aslında pek çok benzeşme mevcut kalkınmış ülke, ülkelerle kalkınmakta olan ülkeler arasında. Ancak kalkınmış ülkelerin kurumları daha kaliteli olduğu ve özellikle de daha yüksek kredibiliteleri oldukları için bazı politikaları daha efektif ve yoğun bir şekilde kullanabilme şansları olmuş. İşte bunlar likidite desteklerinden tutun, devletin varlık alımlarına, yükümlülük, banka yükümlülüklerinin garantilenmesine kadar kalkınmakta olan ülkeler daha büyük tepkiler verebilmişler. Aynı gerekçelerle kalkınmış ülkeler, kalkınmakta olan ülkelere göre genişlemeci mali ve para politikalarını daha yoğun bir şekilde kullanabilmişler. Kalkınmakta olan ülkelere dönecek olursak, devletleştirme, yani bankaların özel sektörden devlet sahipliğine geçmesi durumu daha oldukça daha sık gözlemlenmiş.